Merhaba arkadaşlar.
Başlar.
Şimdi İdil, sen ne yaptın burayı böyle doldurmuşsun?
Marketçilik.
<laughs> Yine marketçilik mi oynayacağız?
Evet.
Tamam, sen mi marketçisin?
Evet.
Tamam, o zaman ben sana geldim.
Hı hı.
Nelerim var bakayım? Hmm, oo, kolonya. Ben şu, şu kolonyayı istiyorum.
Ya.
Evime gönderirsiniz, tamam mı? Ben alışveriş...
Ama o bizim, o bizim, o satılmıyor.
Aa, bu dükkanın mı? Al canım, peki.
Evet.
Tamam. Hmm, ben bir şeyler atıştırmak istiyorum. Abur cubur istiyorum.
Ama bu su var, su var, su var.
Ah, ben bunu çok severim. Tamam.
Ama ben seviyorum.
Yani satmıyor musunuz?
Satmıyorum.
Hmm.
Su.
Bu ne?
Ben sizi sevdim. Bu mama.
Aa, ben mamayı ne yapayım ki? Mamayı istemiyorum. Aa, kefir. Kefir istiyorum.
Aa, alabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Hmm, mor kefir çok güzel. Peki, aa, şurada bir tane mor bir krem var. Kiraz çiçekli. Bir de bundan alabilir miyim?
Alabilirsin.
Hmm, bu da güzel.
Bu marketin. Bu marketin
Tamam. Bir tane deodorant istiyorum. O saç için, saç bakım kremi. Onu da alayım.
Ay bakayım.
Ee, bir tane daha saç bakım kremi alayım.
Bu var bir tane.
Tamam.
Bir tane bu var isterseniz.
O da deodorant. Tamam.
Bunu isterseniz.
Onu da eşime alayım. Tamam.
Bu.
E bu içilmiş su. Yarım bu su. Ben bunu istemem. Aa, hüpper. Hüpper. Hüpper alabilir miyim? Şunu.
Alabilirsiniz.
Çilekli hüpper alayım. Oo.
İsterseniz ıslak mendil de alın.
Bir de ıslak mendil alayım. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Marketin bitireyim. Orayı.
Ee, yok tamam. Şimdi bunların hepsi.
Başka müşteri de gelecek.
Peki ne kadar tuttu benim ücretim?
Dört.
Bir hesaplayalım. dört ne? dört yüz mü?
Dört yüz.
dört yüz T L peki bakayım. Ama benim hiç param yok galiba. Bir de şu cebime bakayım. Aa, param evde unutmuşum. Sonra mı versem, ne yapsam, sonra mı gelsem alsam ya da.
Sonra istersen olsun.
O zaman siz bunların hepsini yerine geri dizeceksiniz. Şimdi alamayacağım.
Evet.
Tamam, siz dizin o zaman, ben gideyim paramı alıp da geleyim.
Tamam. Neredeydi?
Of ya, çok da canım hüpper çekmişti. Hmm.
Bir yerine.
Efendim?
Bir yerine paranı öde.
Hı.
Sonra aç.
Ama çok canım çekmişti ablacığım ya. Giderken bunu içsem, sonra dönüşte zaten gelince bunları alacağım ben. Olur mu?
Tamam tamam al, yemiyorum al. Of, ne biçim bir market burası. Ben gidiyorum başka marketten alırım. Daha iyi. İnsan eski müşterisine bir tane biber hediye etmez mi kardeşim? Hala etmiyor. Al hediyem olsun demiyor ya. Al ya. Bari azıcık krem süreyim, ellerim çok kurudu.
Tamam size su satılmıyor.
Hı.
Su alabilirsiniz.
Ama ben bundan aldım biraz.
Ay. Tamam tamam.
Hmm. Güzel oldu ha.
Ben de sıkayım bir. Ben de sıkayım.
Sık.
Tamam.
Senin zaten. İzin mi alıyorsunuz benden?
Evet.
Hmm, şöyle yüzümü de süreyim. Oh, oh mis gibi koktu. Ay ben bunu çok kullandım. Bu benim mi olsa? Sen ne kadar çok almışsın eline İdil. Egeto ağlıyor. Egeto. Egeto. Dur, oyuncağa düşmüş. Yeğenimiz bizde de, al canım benim. Sen onunla oyna. <laughs> Hmm, peki bana hiç hediye vermiyor musunuz şu an?
Evet.
Ben gidiyorum.
Gidin.
Hiçbir şey vermiyorsun. Tamam gidiyorum. Çocuk ağlıyor zaten.
Şaka yaptım. Hayır be.
Tamam bir tane kefir alalım.
Ay.
Görüşürüz. Geleceğim ben yine. Hı hı.
Tamam.